Herkese merhabalar. Bugün yeni bir sanatçıyla karşınızdayım. Büyülü gerçekçiliğin hanımefendisi e, Latife Tekin. iki bin on dokuz A Y T'de de karşımıza çıkmıştı. Belki kendisini oradan biliyorsunuzdur. Bugün Latife Tekin'in özellikle en fazla sorulan, en fazla karşınıza çıkacak olan üç eserini yine kodlama yöntemiyle aklımızda tutmaya çalışacağız efendim. Latife Tekin dediğim gibi büyülü gerçekçilik dendiğinde bizim edebiyatımızda özellikle iki sanatçı vardır. Bunlardan birisi Latife Tekin'dir, birisi de Nazlı Eray'dır. O yüzden şuraya büyülü gerçekçilik ifadesini yazmak istiyorum. Çünkü Latife Tekin dendiğinde sizden bu ifadeyi isteyeceklerdir. Ya da bu ifadeyi verip Latife Tekin ya da Nazlı Eray ismini isteyeceklerdir. Aman dikkat. E, ve diyorum ki biraz önce de bahsettiğim gibi iki bin on dokuz A Y T'de gençler Sevgili Arsız Ölüm romanıyla çıkmıştır. Romanı burada bir fotoğrafını verdim ama bende şöyle bir basımı var. Ben de okumuştum ve çok beğenerek okuduğum bir romandı. Latife Tekin'le bu roman sayesinde tanışmıştım. Şimdi kodlamamız ne şekilde olacak? Soy isminden yola çıkarak şöyle bir şey yaptım sizler için. Biliyorsunuz bunu her zaman yapıyorum. Ya ismini ya da soy ismini kullanıyorum sanatçıların. Burası tekin yerler değil. Her yer çöp. Her yer arsız insanlarla dolu. Unutma bunu diye bir şifre oluşturdum sizler için. Burası tekin yerler değil derken Latife Tekin'in tekinini aldım gördüğünüz üzere. Her yer çöp derken onun Bersi Kristin Çöp Masalları isimli bir romanı vardır. Buradan e, o romanına atıfta bulundum. Her yer arsız insanlarla dolu derken Sevgili Arsız Ölümü hatırlatacaktır bu cümle size ve unutma bunu, bu tembihimi unutma derken de Unutma Bahçesi isimli romanını hatırlamış olacaksınız. Sevgili Arsız Ölümü şöyle söylemek istiyorum. Dirmit diye bir kahramanımız vardır gençler. Genellikle Dirmit'i verirler. Burada Dirmit özellikle işte sanatçının aslında sanatçı kendisi de çocukluğuna atıfta bulunur. Çocukluk anılarından yola çıkarak çocuk dünyasındaki korkutucu unsurlar vardır, yani cinler vardır, periler vardır, hayaletler vardır. İşte Dirmit bunları gördüğünü zanneder, zaman zaman onlarla konuştuğunu zanneder. İşte o yüzden biraz da büyülü gerçekçilik deniyor aslında. Ve bu roman şunu da veriyorlar. Gabriel Garcia Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlık romanına benzetilmiştir. Böyle de bir benzerlik kurulduğunu unutmayalım. Bersi Kristin Çöp Masallarında ise konu nedir? E, romanda isminden de anlaşılacağı gibi şu çöpten yola çıkarak söyleyebilirim. E, yoksulluğu zengin bir dil malzemesiyle ve e, masalsı ögelerle zenginleş, zenginleştirerek sunmaya çalışmıştır Latife Tekin. Latife Tekin'in e, dolayısıyla büyülü gerçekçilik e, tarzını da kullanaraktan, e, bunu da hatırlataraktan postmodern bir sanatçı olduğunu, postmodern roman anlayışında karşınıza çıkacağını da unutmayın efendim. En önemli eseri neymiş? Sevgili Arsız Ölümmüş. iki bin on dokuz A Y T'de e, karşınıza çıkmıştı veya e, sınava girenler bunu biliyorlar. Diğer bir sanatçıda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.